Günlük kullandığımız şampuanlardan kremlere kadar pek çok üründe küçük bir madde var. Paraben. Peki paraben nedir? Paraben, kozmetik ve kişisel bakım ürünlerinde koruyucu olarak kullanılan kimyasal bir bileşiktir. Amaç, ürünlerin raf ömrünü uzatmak, bakteri ve küf oluşumunu engellemek. Peki cilde zararlı mı? Bazı araştırmalar, parabene uzun süreli maruz kalmanın hormonal dengeyi etkileyebileceğini öne sürüyor. Özellikle hassas ciltlerde tahriş, kızarıklık ya da alerjik reaksiyonlara neden olabilir. Nerelerde karşımıza çıkar? Sadece kremler değil, deodorantlar, tıraş jelleri, makyaj ürünleri ve hatta bazı ilaçlar. Paraben hemen her yerde olabilir. Peki çözüm ne? Paraben free ibaresine dikkat ederek daha doğal içerikli ürünleri tercih edebilirsiniz. Cildiniz için en iyi koruma ne sürdüğünüzü bilmekten geçer. Unutmayın, bilinçli seçim sağlıklı bir ciltle başlar. Detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilir, benzer içerikler için sayfamızı takip edebilirsiniz.